Sen de yapma. Benim için o hoş. İyi bile olur. Ama insaniyetli olmaz. Sana da yazık, ailene de.
Sen de anla artık, başka yolu yok bunun. Yazıkmış, kılmış, tüymüş, hepsi hesap edildi bunların ya. Her şeye hazırım diyorum sana. De ki iyilik ediyorsun, de ki sevap işliyorsun. Herkesin inandığı bir şey vardır bu amına koyduğumun hayatında. Benimkisi de sensin, ne yapayım?
Ha. Gecenin ortasında saat kaç umurumda mı? Birkaç sokak lambasının arkasında durdum kalıp. Üç tane psikiyatr umutsuz vaka dedi. Her bir doktorun arkasından kapıyı vurdum basıp. Beş gün uykusuzluk, kanla doldu gözlerim bak, fakat direnmekteyim. Verilmiş sözlerim var. Bir parkta sabahlarım uyandırır çocuklar. Küçük bir çocuk gibi ben de babamı özledim lan. Bak bu gözler var ya, neler gördü neler. Dışladığını gördüm ulan alemin birkaç yetimi. Bilmediğiniz hayatımda neler döndü neler. Cüzdanımda saklarım lan annemin bir saç telini. Ciğerlerim kanla doldu dedim kuzgun anlat oğlum. Yazdıklarını yakma ne olur, haydi kuzgun kalk da doğrul. Birkaç adım parkta doğdun, yanaklarım var ya, gözyaşlarım ısıtmıştı buz kesen bir parkta soğudu. Herkes bir şey aldı siktir olup gitmeden. Açtım kapıyı oturdum lan artık birine git demem. Geçen gece neyimi yaptım anlatayım kardeşim. Bir dal sigara yaktım ah bir dal sigara bitmeden. Ciğerlerim kanla doldu, çok konuşma bir yol var. Yepyeni bir başlangıç canlanıyor bir sondan. Kafamdan neler geçiyor anlamıyor ki onlar. Belki de bu yüzden bana boş konuşma diyorlar. Yaşanmışlıklarım var, uğraşamam sizle bir de. Çocuktum daha, ben tek bir resim çizmedim be. Oturduğum ev şehirden uzaklardayız be diye annemin başından akan kanlar oldu dizlerime. İzledim lan, ağlayarak izledim lan. Üç gün sonrasında yıkan baktım hala dizlerim kan. Bacaklarımdan silindi kıyafetlerim yıkandı. Kalbime damlayan o kan derinde silmedim lan.
Sonra gözümü bir açtım, karşıdan karlı dağlar geçiyor. Bir daha açtım, başımda bir çocuk. Kalk abi diyor, Kars'a geldik. Otobüsten indim, yürümeye başladım. Dedim Allah'ım neredeyim ben? Burası neresi? Sonra güç bela burayı buldum. Kapının önünde durup düşündüm. Dedim Bekir, bu kapı ahiret kapısı. Burası Sırat Köprüsü. Bu sefer de geçersen bir daha geri dönemezsin. İyi düşün dedim. Düşündüm, düşündüm. Ama olmadı. Dönemedim. Sonra bak oğlum dedim kendi kendime. Yolu yok, çekeceksin. İsyan etmenin faydası yok, kaderim böyle. Yol belli, ey başını usul usul yürü şimdi.
Теперь прошу, ты, пожалуйста, молчи. Смотри в глаза и ничего не говори. Я все решил, наша речь не о любви. И отпустил, ты, пожалуйста, живи. Просто убегай, ай, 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 и не вспоминай, ай, ай, ай. Просто убегай, ай, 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 и не вспоминай, ай, ай, ай.
Каждый раз я вспоминаю детство, помню наше место. По шестнадцать устали целоваться, ты взяла мою футболку. В этом нету толку, это я дурак, ошибался. Зачем я так влюблялся от детства, помню наше место. По шестнадцать устали целоваться, ты взяла мою футболку. В этом нету толку, это я дурак, ошибался. Зачем я так влюблялся?
Never lie, lay, never lie, lay, never, never lie, lay, never lie, lay. I I, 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 and I wanna I, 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 and I wanna I, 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 and I wanna I, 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 I.
Каждый раз я
Вспоминаю детство, помню наше место. По шестнадцать устали целоваться, ты взяла мою футболку. В этом нету толку, это я дурак, ошибался. Зачем я так влюблялся от детства, помню наше место. По шестнадцать устали целоваться, ты взяла мою футболку. В этом нету толку, это я дурак, ошибался. Зачем я так
влюблялся?
Never lie, lay, never lie, lay, never, never lie, lay, never lie, lay. I, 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 and I wanna I, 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 and I wanna I, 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 and I wanna I, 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 I.
Kara çocuk S S düetler yerinde. Yarına çıkar mıyım o benim elimde. Reşkol in the flex eskimez iş tenimde. Evet tranko taşıyorum iç cebimde.
Damağımda kaldı bu et bol hop. Yaz arkada kaldı bu yeni snowboard. Markada Burton, hacım no scope. Yetiş dedim Newton, gözüm osmor.
En az iki ay işim lirikal. Ya Reçkol level up, elim double cup, fazlası da var. Ya alacağız tabi hal. Kafamıza denk sürttüğüne pelesenk. Yeah, eğer istemediysek İbrahim Tatlıses gibi mazı pek. Yeah.
Kolum abi bebek gibi no face. Havalı face, iki paketli the lace. Söyle gundi şişeler ödeme pes. Yeni danslar yine bedel yeni Benz. Konum abi göndermeden bilemeyiz. Yine tam taste tadım adım enfes. Sokak off base the boy multiplay. Deney yanıl day olabilir bir deney.
Bunu görebilmek için denedim şans. Yeni tarz, şimdi ise işlerimizi hep rast. Medikal, Medikal. Dolu cepler derimi ihtadaki mas.
Selam aleyküm ah. Gözleri Toronto imparator. Varolunun seksende para bol. S S'te tombola bir baron ol ya da bir barakon almaz sandın karakol. Bu konuda Fransız İspanyol Türk Liga Krala ve Interpol. Girdiğim havaları gönderin babalara, cepleri boşaltsın İstanbul. Erkeğim diyeni bir erkete drive by. Gözlerim mühendise döndü dumandan. Çantalı way içinde de Nike var Bumblebee. Döndü silahlar kor ateşi döndürüp söndür bye bye. Bu güneşi üstüme çevirdi ayla. Yo nine nine my my nine. Bir diğer line olsa super line.
Aleyküm selam, sorup dururlar diyorum tamam ya yine beni bulurlar. Konum soran çok bulunur her yol Özlüce trap boy. Dedim bir ay yok yine soran çok Peros Blancos. Cep, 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 cebimde taşıyorum iki silah. Cüzdanım dolu ve kabım lila. İster hep Özlüce'den bir villa, İstesin alamaz bile bir dal. Atacağım kaç sen bacadan gir. Yapılan maç bile buna dahil. Alacağım risk ama kazanan biz sen. Denemezsem diyor bana narsist. İş vermemiş bak Peros Blancos. Üstünde ilgi var çıktı piyango. İsteyip durma bak sana tamam yok. Recep yak döner sağdan sol.
Heavy on the S S O shit, man. Loyalty over royalty, y'all niggas know the vibes.
Fuck your kill this beat, bitch.
Whooped it. Bitch, I'm outside of some movie. Huh. Blue cheese, I swear I'm addicted to blue cheese. I gotta stick to this paper like loose leaf. Bitch, I'm by my chicken like it's a two-piece. You can have your bitch back, she a groupie. She just swallow all my kids in a two-seat. Swagged out. For me, we bringing them gas out. I still got Racks stuffed in the trap house, off the forty-two, I'm blowing her back out. I'm back on my bullshit, spin back with a full clip. They say I'm moving ruthless, and my shooters they shooting. I won't take her to roof, Chris. I get the breeze, then it's adios. If I'm with your trees, then she give it though. When I see police, then we gang low. That's another piece, that's another zone. Ice in the V Vs, now she down to get treachy. I got all this water on me like Fiji. Bitch, I'm posted up with hats and the sleazies. Smoking the Zaza, it go straight to the Mata. Then I'm up in the chopper, hitting the cha-cha. Open his lata, then he dancing my chata. Smoking the Zaza, it go straight to the Mata. Then I'm up in the chopper, hitting the cha-cha. Then I'm open his lata, then he dancing my chata. Whooped it, bitch, I'm outside of some movie. Huh. Blue cheese, I swear I'm addicted to blue cheese. I gotta stick to this paper like loose leaf. Bitch, I'm by my chicken like it's a two-piece. You can have your bitch back, she a groupie. She just swallow all my kids in a two-seat. Swagged out, familiar, we bringing them gas out. I still got some racks stuffed in the trap house. Off the forty-two, I'm blowing her back out. I'm back on my bullshit, spin back with a full clip. They say I'm moving ruthless, and my shooters they shooting. I won't take her to roof, Chris. Swagged out, familiar, we bringing them gas out. I still got some racks stuffed in the trap house. Off the forty-two, I'm blowing her back out. I'm back on my bullshit, spin back with a full clip. They say I'm moving ruthless, and my shooters they shooting. I won't take her to roof, Chris.
İşte sonuç bu. Lanet olsun arkadaşlar.